İnsanlığın ensesle çoğaldığı safsatası din diye anlatılırsa. Keçiye ayet edilip maymunlar rejmedildi diyerek kadın taşlanırsa. ilkesiz bir Allah tasavvuruyla canının istediğine hidayet diploması verilirse. Sevgili peygamberimizin 9 yaşında kız çocuğuyla evlendirildiği iftirası atılırsa. Allah'ın tuvalet taşına sakal bırakmanın faziletini anlattığı rivayeti anlatılırsa. Allah'ın ete kemiğe bürünerek mahmut diye görünmesi anlatılırsa. Bana 500 tane de ayet getirseniz nafile denirse. Firavun, Firavun olsun diye yaratılıp akabinde azabı uğrarsa, vicdan azabı yerine kabir azabı anlatılıp yılanlardan ya da böceklerden Allah'tan daha fazla korkulursa, yapılan ahlaksızlıklar din kılıfıyla örtülürse, Hz. Peygamber bir ömür şirkle mücadele ederken gavslar, tarikatlar, şeyhler mübarek ilan edilip eli ayağı eteği öpülürse, varlığın yasalarını okumak yerine medet ya fulan denirse, Kainattaki müziği fark etmeyerek varlığa ve fıtrata meydan okurcasına müzik haram denirse. 1200 yıl önce dönemin şartlarına göre verilen fetvalar dokunulamaz ve kutsal ilan edilirse. Allah'ı olan duyarlılık yerine sürekli yakan, cezalandıran ve korkutulan bir Allah tasavvuru inşa edilirse. Namazın faziletini hayatla olan bağından çok takmış olduğu sarığın uzunluğuyla anlatılırsa deizm neden artmasın?